Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bakın şöyle mumlarımı da yaktım. Hava yağmurlu. Evdeyiz arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi. Bakalım annem geldi, kayınvalidem geldi. Yemek yaptık sabah Alya'dan. Şimdi eee, şey yapacağız. Annemgili bekliyoruz. Annemle babam gelecek, anneannem gelecek. Beraber yemek yiyeceğiz. Şu mumu da kırmızıyı Ikea'dan aldıydım arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz mu? Bayağı oluyor. Bakın anne, anneannem bana mantı getirmiş. Hemen diprize atıyorum. Babam geldi bakın.
Dede, bu böyle olmaz dedim sana.
Bakın arkadaşlar.
Düğmeye basarsak olur bence.
Annem kayınvalidemle bakın neler yapmış. Böyle ekmekler yapmış getirmiş bizim için. Şöyle kıymalı, mantarlı, peynirli. Çok güzel gözüküyor.
Ama dur. Sen bunu böyle tut.
Şöyle bakın arkadaşlar. Yemeklerimin hepsini hazırladım. Şöyle bir yemek yaptım. Çorba, mercimek çorbası. Pilavım var. Fırına yemek koyacağım bir de. Salatamı yaptım, hazırladım. Bunları da annem getirmiş bana, bilmiyorum. Sonra bir bakayım bunlara. Babam da galiba tatlı yaptı. Onu da birazdan size gösteririm. Onu da getirmişler. İşte böyle arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bugün şu hırkamı üstüme giyindim arkadaşlar. Dedim eee, evin içi evin içinde sıcak dursun diye. Ben de bu arada mutfağa girdim. Annemgile kahve yapıyorum. Bakın babamın kadayıf tatlısı. Çok güzel. İşte böyle arkadaşlar. Bugün böyle beraber yemek yiyeceğiz. Anneanneme de çay. Biraz babamın kahvesi az oldu gibi. Dur azıcık daha su koyayım.
Şöyle arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi de çay içmeye geçeceğiz. Bakın şöyle Özbaktat'tan tatlı aldıydım. Çok güzel gözüküyor. Ve babamın tatlısı da var burada. Onu da yiyeceğiz. Bakalım öyle bir. Şimdi çaya geçiyoruz. Annem de bulaşıkları yıkıyor burada. Ay Alya.
Sen de gel.
Dur annem bir. Bakın arkadaşlar Alya şunla burada. Alya yine oyuncaklara bakıyor. Ay bu kız da oyuncak oyuncak.
Anne bundan bir tanesini seçebilir miyim?
Ben bir küçüğünü.
Tamam. Ama birini seçemedim anne bir türlü.
Hangisini istiyorsun?
Şu mavi.
Saç boyası aldım. Böyle şundan alıyorum bazen şöyle beyazlarımı kapatmak için. Gel annem bakalım öbür tarafa.
Anne, ben burada ne gördüm biliyor musun?
Alya da, senin nerede topun? Alya da şu bir tane küçük top aldı.
Bak.
He. Maske onlar anne. Az, sen azıcık büyümen lazım onlar için, tamam mı?
Çocuk, çocuk maskesi.
Evet ama sen azıcık daha büyüyeceksin onun için.
Anne ben bunu maskesi.
Koy içine, evet. Şöyle arkadaşlar dedik bir Kruidvat'a uğrayalım. Geliyor musun annem? Onlar yeni gelmiş Kruidvat'a herhalde. Al Yakup. Hı. Burada neler varmış?
Ama çiş, anne çişim geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar evdeyiz. Ee, Salı günü. İşte böyle arkadaşlar. Vallahi ben e, dün misafirimiz vardı. Annem vardı, anneannem vardı, kayınvalidem vardı falan derken babam. Onlarla beraber güzel vakit geçirdik. Yemeğimizi falan yedik. Ondan sonra e, bugün de arkadaşlar vallahi hiçbir şey yapmadık. Sabah Aliye bir anneme gitti geldi, kayınvalideme. Ben az, e, evdeydim öyle. Bir çarşıya uğradım geldim. Alyoş'umla D K'ya gittik geldik. Pek bir şey almadım. Öyle birkaç bir şey aldım. Süt aldım. Alya'nın sütü yoktu. Şöyle kendime makarna yapacağım şu sosla. Ee, ekmek aldım bir tane böyle. Böyle öyle birkaç bir şey. Alya croissant istedi. Croissant ekmeği aldık. Bu kadar arkadaşlar. Biraz ses geliyor. Makarna yapacağım. Suyunu ısıtıyorum şu an. İşte arkadaşlar biz de evdeyiz. Bugün hiçbir şey yapmıyoruz. Kızımın makyaj seti var.
Annem aldı.
Evet. Bakın.
Çok güzel annem.
Beğendin mi?
Evet, ay bayıldım. Bakın nasıl güzel oluyor Alya.
İşte böyle arkadaşlar. En çok sevdiğim makyaj sesi. İsterseniz size bir döndüreyim. Bakın böyle. Wow.
Çok güzel annem.
Ama size veremem. Arkadaşlar şu an. Çok en çok sevdiğim.
Evet, Alya'ya. Bunu bayağı oluyor ben arkadaşlar alalı. Vallahi bir yarım sene falan olmuştu. Bir kere Kruidvat'ta ucuzladıydı, aldıydım. Öyle sakladıydım, koyduydum. Ee, Alya da bu aralar böyle makyaj falan çok seviyor. Dedim hadi bir çıkartayım onu. Ee, yatağımın altında saklıyordum onu bayağıdır. Onu da şimdi Alya bir çok mutlu oldu şimdi o bayağı hep onunla oynuyor. Çok güzel değil mi anne? Evet, güle güle kullan.
Teşekkürler.
Şöyle arkadaşlar yarım makarnalarımı kullanacağım. Şu var yarım. Şu var yarım. Bakayım herhalde yeter. Yetmezse az da şundan atacağım içine. Öyle bir dedim kendime azıcık makarna yapayım. Yarın da işe götürürüm ben onu. Şöyle bir şey aldıydım Deyka'dan. Bunu da atacağım içine. Mantarlı. Brokolim var. Az brokoli atayım. Az dünden kabak, e, kabağım var. Onu da atacağım. İşte böyle makarnamın suyunu koydum arkadaşlar. Hemen bir şıpşak mantı. Zaten dünden az yemeklerim var arkadaşlar. Yeter. Dün, dünkü yemekler az da makarna olur. Bugün öyle yiyeceğiz. Şu an ışığını açayım. Bence yeter. Bu bile çok yani. Azıcık şundan atayım. Bayağı oldu makarnam. Az gibi geldi ama yeterli. Azıcık şu brokolilerimi de bir yıkayayım. Bıçağımı almamışım. Alayım. İşte böyle arkadaşlar, siz nasılsınız? İyi misiniz? Biz iyiyiz. Bugün de evdeyim. Ondan sonra aslında bir gün bir salı ya, bizim burada pazar oluyor. Balık istediydi canım ama Orhan da şimdi işten geldi. Öğlen yat, yatacak o. Sonra da dedim neyse balık almayalım.
Yemeğimiz var zaten. Bir de az da şey yaparız. Dünkü yemeklerden az da makarna derken bence yeterli. Belki perşembe günü alabiliriz. Perşembe günü de burada bir balıkçı oluyor arkadaşlar. Çok güzel balığı oluyor. Pazarınkinden daha güzel. Belki o zaman alırız balığımızı da. O zaman yeriz. Şunları bir yıkayayım. Dedim makarnamı yapayım. Yarın işe de götürürüm. Kolay olur. Azıcık daha mı küçük yapayım? Oranı da dedim neyse artık sen de sonra uyanınca bakarsın. Yoksa ben ona bir kapsalon tarzı yaparım bir şey. Makarna da yerim dedi. Fark etmez hiç benim için dedi ya, bilmiyorum. Ondan sonra düşünürüz. Ben Alyoş'umla yerim bunu. İşte böyle. Bunlar bir suyu makarnam kaynasın. Az da tavuğum vardı. Tavuğu da dün çıkarttıydım. O da hiç olmasın. Onu da kullanalım. Tavuğumu dün çıkarttıydım, yıkadıydım. Azıcık da tavuk atayım içine. Alyoş'um da içeride makyaj malzemesiyle oynuyor. Çağırdım, gel yemeğimizi beraber yapak dedim. Gelmedi cimcime. Hava da çok güzel arkadaşlar. Bir güneş çıktı bugün güzel. Sabah bir çok soğuktu. Şimdi güzel bir hava var.
Benim de karnım acıktı. Saat daha erken aslında, e, dört bile olmadı ama dedim ben yemeğimi yapayım. Makarnamı yapayım, yiyeyim. Azıcık da kabağından doğrayayım. Ben de böyle şeyleri severim, makarnanın içinde zepsesini. Orhan pek sevmiyor aslında. Neyse, Orhan'a da az ayırırım yerse. Yeterli, bunları geri dolabıma kaldırayım. Azıcık da sarımsağım var. Onu da koyayım içine. Bu makarnamı zaten biliyorsunuz arkadaşlar ama bugün o sosla yapacağım. Ee, şeyle yapmıyorum. Bununla yapıyorum. Ee, roomsaus falan atmayacağım. Bunun içine sadece ekstradan süt atıyorsun. Ve tabii ki makarnamızı her zaman güzel ya turşuyla ve ahırıkla yeriz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bayılırım. Herhalde Aya da sever böyle. Aya da çok seviyor benim gibi makarna yemesini. Bakalım ondan sonra daha çorbam falan da var, bir şeyler veririm. Ve arkadaşlar işte bakın bu kadar. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, burada da videomu kapatayım. Hatta şöyle kapatayım arkadaşlar. Şu Orhan'ın aldığı çiçekler çok güzel. Çok mutluyuz biz hala çiçeklerimizle. Çok güzel duruyorlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bize destek olursanız, abone olursanız, e, yorum yapın arkadaşlar, seviniriz. Görüşmek üzere inşallah.